Merhaba, Doktor Ahu Çiler Turgut ben, dermatoloji uzmanıyım. Yaklaşık yirmi yıldır medikal ve estetik dermatoloji ile ilgilenmekteyim. Desoterapi, desoface ve desobody olmak üzere iki formu bulunan spor ve diyet ile inceltemediğimiz bölgesel yağlanma alanlarını tedavi etmek için kullandığımız bir uygulamadır. Desoterapi, deoksikolik asit içerir. Deoksikolik asit de zaten yemek sonrası sindirimimizi kolaylaştıran, yağları parçalayan bir safra asididir. Diğer yöntemlerden farkı yağ hücrelerini parçalayarak vücuttan atılmasını kolaylaştırır. Desoface uygulamasını özellikle yüz şekillendirmek, gıdı ve çene bölgesindeki yağları azaltmak için kullanıyoruz. Desobody uygulamasını ise karın, kalça, kollar, bacaklar, sırt bölgesindeki bölgesel yağlanma alanlarını tedavi etmek amacıyla kullanıyoruz. İşlem en fazla on dakikanızı alır. İşlem sonrası sosyal ortamınıza hemen geri dönebilirsiniz. Yaklaşık dört ila altı haftalık aralıklarla uyguladığımız bir ila üç seans sıklıkla yeterli olmaktadır.